Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün otuz bir Aralık Cumartesi Adana yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, yılın son programlarına geldik. Tabii bugün Adana yarış programımız gündüz ve kapanış programımız da İstanbul'da olacak arkadaşlar. Her iki videomuzda, her iki programımızda yayında. E, tabii e, koca bir yıl geçti arkadaşlar. İyisiyle kötüsüyle inşallah e, seneye de e, güzel mutluluklar, huzurlar, bol kazançlar, sağlıklar diliyorum arkadaşlar. Yani önceliğimiz sağlık, daha sonra mutluluk, huzur ve bol kazanç diyelim. E, inşallah e, güzel umduğumuz şeylerin gerçekleşmesi dileğiyle arkadaşlar diyelim. E, güzel bir günler e, görmek ama e, dileğiyle. Tabii yeni yıla inşallah güzel geçeriz. Kazasız belasız dedikten sonra Adana yarış programımızdan geçeceğiz arkadaşlar. Tekrardan herkese bol kazançlar, bol şanslar dileyelim ve hemen ilk startımızı verelim arkadaşlar. Birinci koşumuz saatler on dördü gösterirken satış koşusuyla başlıyoruz. İki yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre kum yarışıyla ve yedi safkanın yer almış olduğu koşuda bir nolu Aydınus, bu Kuloğlu temsilcisi Ferit Yardımcı'yla son güzel birinciliğiyle burada da bir hayli ön plana çıkan isim. Küçük veri sevenler için alternatif de olsa bir banko adayım olacak. Bir nolu Aydınus Ferit Yardımcı'yla. Rakip arayanlarda altı nolu Çelik Yelek ve iki nolu Big Boss Ali'yi ilave edebilirler arkadaşlar. Günün ikinci koşusuna geldik. Şartlı üç, dişilere ait üç yaşlı Arapların bin dört yüz metre kum yarışına. Ve buraya baktığım zaman sekiz safkan arasında koşacak yarışta Altınoğlu Ada Tuğba ile başlayacağım. Bu Can Berktay temsilcisi Müslüm Çelik de güzel bir form yakaladı. Önce kazandı, arkasından üçüncülüğü ve çalışmaları bir hayli iyi olan bu safkandan bugün birinciliğe en yakın gördüğüm isim oldu. yedi nolu Gojira ve Taycan temsilcisi. Gerçekten Taycan da benim bayağı sevdiğim bir safkanlardan birisiydi. Ee, genelde Bursa'da falan koşuyordu galiba. Mehmet Salih Çelik'le start alacak olan safkandan yine son güzel birinciliğiyle artan bir forma sahip. iki nolu Kapgel, bir Kazberk'in güzel temsilcisi. Mehmet Nuri Sunkar'la start alacak olan safkandan vermiş olduğu iki aylık arada güzel hazırlıklarla geliyor. Ve dört nolu Uçarım'ın kızı, Uçarlı'nın temsilcisi Nizamettin Demir'le yine güzel performansıyla şanslı gördüğüm diğer safkan oldu. altı, yedi, iki, dört bu koşudaki sıralama. Günün üçüncü koşusu şartlı dört, dört yaşlı Arapların bin dokuz yüz metre kum yarışı ve beş safkan arasında koşacak olan bu yarış yedili plase ve üçlü ganyan ayağımızda başlangıç ayağı. Bu beş safkan arasında ben iki nolu Dağkan, bu Kaysberg temsilcisi Ahmet Çelik de en azından bu aralar güzel bir performansıyla e, kazanmaya bir hayli yakın gördüğüm isim benim bugünkü banko limanım iki nolu Dağkan olacak Ahmet Çelik'le. Günün dördüncü koşusundan itibaren ikinci altılı ganyan ayağımız başlıyor.
Şartlı dört, üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre kum yarışı ile altı ve yedinin ekür olduğu on safkanın yer almış olduğu koşuda Altınoğlu Tulu Hanım'la başlayacağım. Bu yedi nolu safkanın ekür olan bu Maximus Dirim temsilcisi Kadir Demirel'le güzel performansıyla son güzel birinciliğiyle burada da ilk şans verdiğim isim. iki nolu Atlas'ın Kuloğlu temsilcisi de Ahmet Çelik'le start alıyor. Son iki yarışın arka arkaya ikinciliklerle tamamlıyor bu safkanda. Yine bu yarışa güzel bir formuyla katılıyor. beş nolu King of Grass bir Bosporus temsilcisi Ayhan Kurşun'la start alan safkanda yine güzel performansı olan isim. sekiz nolu Muharebe bir King David temsilcisi, annede Venezuela, gerçekten iyi bir orijin. Harun Kılıçarslan'la start alan safkan zaten kendi yetiştirmeleri kahraman ekürüsüne ait. Bu safkanda iyi hazırlıklara sahip, iyi çalışmalarıyla ve bir de üç nolu Aziz Bey, Weiner Vazır temsilcisi de Muhammed Özdemir'le son güzel ikinciliği ve iyi hazırlıklarıyla benim de ön plana çıkan diğer safkan oldu. altı, iki, beş, sekiz, üç benim bu koşudaki sıralama. Günün beşinci koşusu Maiden dişilere ait iki yaşlı İngilizlerin bin iki yüz metre kum yarışına geldik. Ve on iki safkan arasında koşacak olan bir yarışta e, Kurtal Ekürüsü'ne ait on iki nolu Touch of Color, Perfect Storm temsilcisi Müslüm Çelik'le start alan safkan üç yarış koştu. İlk yarışındaki beşinciliği de bile bana göre çok tatminkar olan bir isim ve arka arkaya iki yarışı da ikinciliklerle tamamlayan, hazırlıklarını da oldukça beğendiğim bu safkandan ben güzel bir yarış ve kazanmasını beklediğim bir safkan olacak. Küçük ve risk sevenler için alternatif de olsa bir banko adayım on iki nolu Touch of Color olacak. Rakip arıyorum derseniz altı nolu Lindos, sekiz nolu May Saray Yerlim ve bir nolu Anadolu Alevi olur arkadaşlar. Günün altıncı koşusuna geldik. Kozan Belediyesi koşusu bir kısa vade yedi üç ve yukarı İngilizlerin bin iki yüz metre kum yarışı ve yedi safkanın da yer almış olduğu koşu yine çok süratli bir yarış bizi bekliyor ve bayağı da çekişmeli bir yarış bizi bekliyor dersek herhalde yeridir. iki aylık aradan sonra start alacak olmasına rağmen yine Urfa'da güzel hazırlıklarla bu yarışa katılacak olan üç nolu Vahşi Kız sevdiği mesafede bana göre kazanmaya bir hayli yakın gördüğüm isim. Benim küçük ve risk sevenler için alternatif de olsa bir banko adayım olacak. üç nolu Vahşi Kız Ahmet Çelik'le rakip arayalım derseniz yine güzel performansıyla bir nolu Yıldızan ve iki nolu Last Best'ten de güzel bir yarış bekliyorum. O yüzden önceliğimiz üç, daha sonra bir ve iki nolu safkanlar. Günün yedinci koşusu handikap on altı, dört ve yukarı Arapların iki bin yüz metre kum yarışına geldik ve dokuz safkan arasında koşacak olan bu yarış yine kıyasıya ve çekişmeli bir yarış bizi bekliyor. Önceliğimiz yedi nolu Büyük Kahraman Atik Bey temsilcisi Müslüm Çelik de güzel performansıyla benim bugün ilk sırada şans verdiğim isim. sekiz nolu Bamsi Bey, bu Gobak Bey temsilcisi Mehmet Salih Çelik de yine uygun kilosuyla ve yakalamış olduğu etkili performansıyla yine çok şans verdiğim isim. üç nolu Özakın, bu Özgünan temsilcisi de Ayhan Kurşun'la bir hayli şans verdiğim bir safkan ve hazırlıklarını da oldukça beğeniyorum.
dört nolu Baş Kasap, Baba Önü temsilcisi Emrah Sincan'la son güzel ikinciliğiyle ve altı nolu Oğlum Giray'da bu sarraf temsilcisi Ahmet Çelik'le yine güzel performansıyla iyi hazırlıklarıyla ön plana çıkan diğer safkan. yedi, sekiz, üç, dört, altı benim bu koşudaki sıralama oldu. Geldik günün sekizinci koşusuna, handikap on altı üç ve yukarı İngilizlerin iki bin metre kum yarışına ve on safkan arasında koşacak olan bu yarışta Toket'in güzel temsilcisi olan ve bomboş kiloyu bulan ve güzel performansıyla bu mesafenin de bayağı etkili bir safkanın son mes- kazandığı yarış da bu mesafede olan on nolu Perfect Effect. Bu Toket'in güzel temsilcisi Müslüm Çelik de bence yakalamış olduğu güzel bir avantaj var. Çünkü bomboş kilosuyla geçen yarışta tabii biraz daha ağır kiloyla kazandığı bir yarıştı. Hem de yine o gün de güzel rakipleri geçmişti. Bence bu grubu da geçmeye bir hayli yakın. Bu böyle bir avantajı kesinlikle affetmez. Benim bugünkü banko limanım on nolu Perfect Effect olacak Müslüm Çelik'le. Günün son koşusuna geldik. Evet, Maiden dişilere ait iki yaşlı İngilizlerin bin iki yüz metre kum yarışına ve on üç safkan arasında koşacak olan bir yarışta on bir nolu White Butterfly, bu English Channel'ın güzel temsilcisi, anne kanatından da bir tabii tane orijinal olarak hani böyle bir orijini e, size verseler şu paraya dese vallahi havada ka-, kapılır. Güzel bir orijin var maşallah diyelim. Ama biraz annesine çekmiş herhalde. Çünkü kır, e, Tapit de çünkü bir kır bir safkan, aygır. E, ama güzel bir orijin. Anne baba hani mükemmel orijin dedikleri herhalde bu olsa gerek. Gerçi hepsi de iyi, birbirinden güzel orijinler sahip. E, Müs-, Mehmet Salih Çelik'le start alacak olan safkan iki yarış koşup ikisini de ikinciliklerle tamamladı ve hazırlıkta da oldukça iyi bir Kurtel ekürüsü. Bana göre en ciddi rakibi yine Kurtel ekürüsünden. Tabii ekürü koşturtmuyorlar işte bunlar. Bir nolu Angel in the Snow. Bir Corinthian temsilcisi Ahmet Çelik de yine bu safkanda iki yarış koşup ikisini de üçüncülüklerle ayrılıp ve güzel hazırlıklarla tamamlayan bu safkanda bana göre en sert rakip konumunda. Yani iki ekürü ön planda on bir ve bir yazıp bayağı geçebiliriz. Ama rakip arıyorsak, yani geliştirmek istersek iki nolu Blue Inferno, yedi nolu Lady Avşa, dokuz nolu No Complatis ve on üç nolu Yaz Kızım'ı ilave edebiliriz arkadaşlar. Şablonumuz bu şekilde. Herkese bol kazançlar, bol şanslar, sağlık ve mutluluklar içinde yeni yılı e, geçirmeniz dileğiyle e, ya, seneye de görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.